Bugün sizlerle birlikte YouTube'daki insanları çıldırtacağız. Nasıl diyeyim? Bir hesap açacağız. Sonra da K-pop fanlarını çıldırtacağız. Ne yapacağız? Baby Blink, Baby Blink olacağız. İnşallah doğru söylemişimdir. Videoyu izleyenler <laughs> lütfen linçlemeyin. Eğlence amaçlı yap yapıyorum. C Jisoo yazalım. Jisoo. Jisoo. Ay yanlış yazdım. Jisoo'nun ballı ne olsun? Ballı kahvesi. <laughs> Ballı lahmacun. <laughs> Ballı alttan tire lahmacunu. sekiz yüz doksan. <laughs> Bir dakika, lahmacunu. iki yüz altmış dokuz. Soyadı Kaya. <laughs> Dur. Kayagiller. Kayagil. Am! Kartal Kaya Kartal Kaya Kartala Gil. <laughs> Çok saçma oldu. <laughs> Yıl ben iki bin yirmi dört, ben iki bin yirmi beşte doğdum. Ee, ben fırında doğdum. Ben otuz birde doğdum hocam. <laughs> Allah. Hocam tamam. O zaman ben iki binde doğdum hocam. Bu. Aa, yapıyorum. Ne? Küçük bir şey. Ha bir dakika. Şifremi oluşturup geliyorum. Yaptım. Yaşasın. Şimdi buraya ilk başta ne yapacağız? Tabii ki de. Ay. Heh. Lan yanlış yaz. Heh, tamam. Bu ne be? Ay bok gibi şeyler. Şöyle şeylerle alakam yok. Heh tamam. Şimdi buna abone olacağız. Ee, ona ay adını unuttum. Söyleyemiyorum. Her neyse ona abone olacağız. Şimdi, tamam. Bir dakika. Soft Jenny'e de abone olacağız.
Suat Jennie. Ay beleşi. <laughs> Beleşi abone kazanıyorlar ya. Başka Blackpink fan yapalım. Fanları da abone olacağız. Çok mutsuzum. <laughs> Kendimi kullanılmış gibi hissediyorum. Bunlara full abone olacağız. Neden? Mal çünkü. Buna. <laughs> Her neyse şanslılar be. Ailem Nurdi izlememe izin vermiyor. Çok pişmanım. <gasps> Evet. Şimdi şuraya bir şey seçmemiz gerekiyor. Lan! Kabul et. Ah Allah'tan kabul ediyormuş. Bir dakika. Şu soyadını şey... Bu arada soyadını uydurdum. Böyle bir soyadı yoktur bence. Aa oldu. Şimdi fotoğraf şey yapacağız. Ay nereye gideceğim? Bir dakika. Fotoğraf seçip geliyorum. Evet şimdi şöyle bir şey yapacağım. Lisa'nın fotoğrafını alıp Jisoo gibi göstereceğim. Ay yerim. Tipe bak. Bir dakika, bir dakika. Oha beş dakika olmuş. Hangisini alalım? Jennie'yi mi alsaydım acaba? Neyse. Oh my god. Hangisini alsam? Acaba ee, görenler ne tepki verecek? Şunu alalım, çok tatlı. Çıkışıma gitti. İndirdim. Şimdi sana gidelim. Senden, senden işim var benim. <laughs> Buradan fotoğrafa birkaç bir şey yazacağım. Şimdi buraya My name is Jisoo. Sıcak. My name <laughs> My name is Jisoo. <laughs> Bu ne be? Bu ne? Aa. Benim klavyem böyle değildi. Neyse çok da umurumda. Kedi koyacağım. Kedi. Stillere geliyor, geliyorum. Kır yapacağız ve gidip şey yapacağız. Profil fotoğrafı yapacağız. <laughs> Bir dakika, annem sesleniyor. Hemen bakıp geliyorum. Annem saat dört olduğunda bana söyle dedi ama ben tabii ki de unutacağım. YouTube'a geri dönüyoruz. Saçım çok başım. Bu ne ya? Bir dakika, kamera. Hemen halledip geliyorum. Evet. Geldi şaheserimiz. Şu cisi kısmı görünsün diye böyle yapacağım. Ay. Oldu. Piyasa. Şunu düzelteceğim. Profil fotoğrafı olmuş, okey. Bunu kaydediyoruz. Aa, olmuş. Tamam, kanal oluştur. Aa, oldu. Lan. Lan nasıl? Ha? Oldu. Şimdi arkadaşlar gidip çok boktan bir edit yapacağız. Şimdi şu fan kanallarına yorum yapacağız. Hiç editçin yok mu? Lan yokmuş lan. Bok kanalıymış bu. Allah kahretmesin. Adam akıllı biri gelsin karşıma.
Bu yeni Kore müziği denilen bir müzik. Bu Kore müziği denilen rezalet bir sürü grubu var bunların. Bazıları çok ünlü, bazıları daha az.
Yürü git be. Ben daha güzelini yaparım. <laughs> Bir dakika. Lan ben videoyu yanlışlıkla durdurdum. Ha. Bir kanalda görmüştüm. Boralo ee, <laughs> Boralo e, fanı oluyordu ama normal bir Boralo fanı değil. Şöyle şeyler yapıyordu. Şimdi onu yapayım, onu yapacağım, yapacağım. Ben daha bir dakika kaç yan? sekiz tane boş bırakayım yeter. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ben daha Aa, daha bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Güzel. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yaparım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ağla. Ağla. Bir dakika. Ağla yazalım. Kendimi sekiz yaşında gibi göstereceğim.
Klaus henüz eve dön. Amca nerede? Klaus henüz eve dönmedi.
Şimdi bir de çok boktan bir edit yapacağız. Ben yapıp geliyorum. Evet, bütün her şeyi ayarladım. Ve şu an o <laughs> boktan edit yapmaya vakit geldi. Bir dakika, şurayı kapatıyorum. Geleceğim. Evet, seçtim geldim. Ee, böyle şeyler seçtim. Şunu da e, o insanları gıcık etmek için seçtim. Şunu siliyorum. Şimdi bakalım. Çok kötü. Arkadaşlar sizin oralarda bir gözlükçü var mı? Söylesenize. <laughs> Kendime gözlük almaya gidiyor. Kedi sesi mi geldi lan az önce? Evet. Çok sıkıldım. Black Pi lerinin adları isim at <laughs> atları yazayım.
Siz do doğru <laughs> bilmiyorsunuz. Bilmiyorsunuz. Sunuz. Sunuz. Bilmiyorsunuz. Evet arkadaşlar, süper bir yazı tipi. Sonraki. İlk videomuz hayırlı olsun. Ay, yerim seni ben. Saat dörde iki dakika var, anneme haber vermem gerek. Bak, ba- ne? Başarı ne? Heh. Yüklendi. <laughs> Güzel. Arkadaşlar, şimdi şöyle bir şey yapacağız sizinle. Ben bu videoyu part bir yapacağım. Bir hafta, bir hafta veya iki hafta sonra ben iki hafta boyunca video atmaya devam edeceğim bu kanala. Böyle kötü e, şeyler falan yapacağım. Siz de kanalın adını biliyorsunuz. Gelip bakabilirsiniz. Ben videoları yapacağım. İki hafta sonra tekrar şey yapacağız. Çünkü keşfetim şu an kapalı. Yeni olduğum için kapalı. Keşfet açılınca yorumlar falan geleceği için o yüzden öyle yapacağız biz de. Nurdi ablam gibi. <laughs> Ben bu videoyu yüklüyorum ve sonra Nurdi ablamı izlemeye gidiyorum. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşürüz.